Sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere RP takımı etkinliğinden bahsetmek istiyorum. Royal Pass açan oyunculara özel bir etkinlik. Royal Pass açan oyuncular kendi aralarında takım kurup ödüller kazanıyor. Bir takım kurabilir ya da bir takıma giriş yapabilirsiniz. Eğer bir takımdan davet aldıysanız RP takımı daveti kısmında gözükür. Bu şekilde. Takım kurmak istiyorsanız takım kur kısmından takım kurabilirsiniz. Etkinlik 5. ayın 19'una geldi. 6. ayın 2'sinde etkinlik sona eriyor. Takım kur diyelim. Şu an ben takım kurdum. Takımdan nasıl çıkış yapılır? Bunu da göstereyim sizlere. Görüntüle yazan kısmına tıklıyorum. Sayfayı aşağı kaydırıyorum. RP takımından ayrıl. Üye sayısı 2'den az olduğunda Royal Pass takımından ayrılabilirsin ve sonrasında yeni bir takım kurabilir veya yeni bir takıma katılabilirsin diyor. Sayfayı aşağı kaydırdığında sağ alt kısımda bir kapı butonu gözükecek. Buraya basıp çıkış yapabilirsin. RP takımından ayrıldı yazıyor. Soru işaretine tıklayalım. Oyuncular RP takımı kurmak için 5. ayın 19'u ve 5. ayın 25'i tarihleri arasında süre verilir. Süre dolduktan sonra bir takım kuramazlar veya bir takıma katılamazlar. Yani süre dolmadan önce takım kurun ya da bir takıma giriş yapın. Yani 6 gün 21 saat sonra bir takım kurma ya da bir takıma girme özelliği kilitlenecek. Onun için süre dolmadan ya bir takıma girin ya da takımınızı oluşturun. Videonun altına Royal Pass takımlarınızı paylaşın. Eğer eksikleriniz varsa oyuncular arasında destekleşme olsun. Seviliyorsunuz. Sağlıcakla kalın.